Pelin Karahan'ın iş insanı eşi Bedri Güntay hakkında hayali ihracat suçlaması ile dava açıldı. on sekiz yıla kadar hapsi istenen Güntay, ihracatını yapmadığı parfümler üzerinden K D V iadesi almakla suçlanıyor. Güntay'ın da aralarında olduğu yedi sanık Ekim ayında hakim karşısına çıkacak. üç virgül altı milyon dolarlık sahte fatura mı düzenlendi? İddianamede yer alan bilgilere göre, Bedri Güntay'a ait Yeni Gün Temizlik ve Servis Şirketi, E. Kimya A Ş'ye ait altı ayrı ihracat beyannamelerini birebir kopyaladı. E. Kimya'nın gerçekte yapılan ihracatı üç yüz otuz üç bin dolar olurken, Yeni Gün Temizlik adına oluşturulan beyannamede üç virgül altı milyon dolarlık sahte fatura düzenlendi. Firma bu sayede üç nokta yedi milyon T L K D V iadesi almaya hak kazandı. Savcılığın iddiası, gerçekte olmayan on bin seksen şişe parfüme ilişkin ihracat işleminin sahte evraklar düzenlenerek yapılmış gibi gösterildiği yönünde. Bedri Güntay, mağdur durumdayız. Soruşturma kapsamında ifadesi alınan Bedri Güntay, firma olarak mağdur durumdayız. Alıcı firmayı tanımıyorum. Ambarlı Gümrüğü'nde iki bin on dokuz yılında herhangi bir ihracat işlemimiz olmadı. İhracat beyannameleri ve erkinde düzenlenen faturalar benim muhasebe kayıtlarımda yer almıyor. Düzenlendiği söylenen beyannameler benim bilgim dahilinde düzenlenmemiştir dedi. Mesnetsiz iddiaları kabul etmiyorum. Konuyla ilgili bir basın açıklaması yapan Bedri Güntay, şu ifadelere yer verdi. Bugün basın yayın organlarında şahsım hakkında çıkan asılsız haberleri üzülerek öğrenmiş bulunmaktayım. Bilgilerin saptırılarak şahsım ve ticari hayatıma yönelik bu mesnetsiz iddiaları kabul etmediğimi kesin bir dille ifade eder. Gerek bilgilerin çarptırılarak şahsım aleyhine oluşturulmaya çalışılan algının gerekse de yargı sürecinde olan bir olayın kişisel haklarım göz ardı edilerek paylaşılması bizi derinden üzmüştür. Bu olaylar ben şirket yetkilisi değilken meydana geldi. Söz konu haberlerde yer alan beyannameler şirket yetkilisi olmadığım dönemde yetkilendirilen Saha Gümrük Müşavirliği tarafından verilmiş olup Saha Gümrük Müşavirliği ve yetkilileri bu vekaleti kötüye kullanarak herhangi bir talimat almaksızın tek başına hareket etmiş ve şirket yetkilisine bilgi dahi vermeksizin verilen vekaletnameyle işlemler yapmıştır. Konuyla ilgili ilgililer hakkında suç duyurusu yapılmış olup ilgililer hakkında cezai soruşturma başlatılmıştır. Yetkilisi nokta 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 kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test,